Uyarı: Bu videoda izleyecekleriniz dünya görüşünüzü derinden sarsabilir. Sarsmaması durumunda bile dünyaya bakış açınızı genişleteceğinden emin olabilirsiniz. Bu videoda felsefenin en derin alanlarından birine girileceği için bu videoyu sakin bir kafayla izlemenizi tavsiye ediyoruz. Konunun karmaşıklığına rağmen biz yine de bu konuyu herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalıştık. Hazırsanız başlayalım. Diyelim ki gözlerinizi daha önce hiç bulunmadığınız bir mekanda açıyorsunuz ve hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Nasıl oraya geldiğinizi veya neden orada bulunduğunuzu bilmiyorsunuz. Etrafa anlamsızca bakıp duruyorsunuz. Etrafa bakınırken mekanda bir kapı bulunduğu dikkatinizi çekiyor ve kapının yanında bir tuş bulunuyor. Sezgileriniz size muhtemelen neler olduğunu anlamanız için kapıyı açmanız gerektiğini söyleyecektir. Elinizi tam tuşa uzatırken mekanın diğer ucundaki televizyon ekranı açılıyor ve o ekranda sizden önce bulunan kişinin kapının yanındaki tuşa basması sonucu başına gelen kötü şeyler çıkıyor. Yere bakıyorsunuz, yerde kan izleri var. Sezgilerinizden şüphe duyacaksınızdır muhtemelen ve tuşa basmaktan vazgeçeceksinizdir. Halbuki yerdeki kan sadece boya olabilir. Belki tıp fakültesindeki arkadaşlarınız anestezi kullanarak sizi bayılttı ve size sadece bir şaka yaptılar. Fakat ekrana çıkan görüntüler sizin şüpheye düşmeniz için ve hemen tuşa basmamanız için geçerli bir gerekçedir. Normal şartlarda mantığımıza, düşüncelerimize, hafızamıza, inançlarımıza ve sezgilerimize, kısacası tüm bilişsel yeteneklerimize güveniriz, değil mi? Örneğin mantığımızı kullandığımız için çocuğumuzu gece geç saatte bir yere salmayız. 2 artı 2'nin 4 ettiğini anlarız. Dün gece nerede bulunduğumuzu ve komşumuzun isminin Veysel olmadığını hatırlarız. Şu an odamızın lambasının yandığını veya dışarıdaki aydınlığın güneşten geldiğini biliriz. Peki ya tüm bilişsel yeteneklerimizden şüphe duyacak bir sebep varsa? Peki size belli bir dünya görüşü benimsemeniz durumunda tüm bilişsel yeteneklerinize güvenemeyeceğinizi gösterebilseydik? En emin olduğunuz şeylerden bile emin olamayacağınızı gösterebilseydik? Ya sizi hayata dair her şey için tuşa basmaktan vazgeçen kişinin şüpheli konumuna sokabilseydik? Bu fikir çok korkutucu geliyor, değil mi? O halde sizi çoğu ateist için büyük bir sorun teşkil edecek bir argümanla tanıştıralım. Argümanın ismi naturalizme karşı evrimsel argümandır. Argüman yeni bir argüman sayılmasa da karmaşıklığından dolayı hiçbir zaman popüler olmayı başaramamıştır. Bu yüzden muhtemelen ilk kez duyuyorsunuzdur. Argümanın en ilkel hali 1895 yılında ilk kez İngiltere Başbakanı Arthur Balfour tarafından İnancın Temelleri isimli eserinde kaleme alınmıştır. Daha sonra Hristiyan ilahiyatçı C.S. Lewis benzer bir argümanla gelmiştir. Son olarak argüman din felsefecisi Alvin Plantinga tarafından güçlü bir şekilde geliştirilmiştir. Argüman ilk kez 2013 yılında Allah, Bilim ve Felsefe isimli kitapla Türkçe literatürüne kazandırılmıştır. Fakat kitaptaki metin doğrudan makale çevirisi olduğu için okuyucu tarafından yeterince iyi anlaşılmamış olabilir. Biz şimdi argümanı herkesin anlayabileceği şekilde izah etmek istiyoruz. Bunun yanı sıra argümana verilebilecek olası eleştirileri de cevaplıyoruz. Birçok ateist evrimi adeta dinlere karşı bir silah olarak kullanıyor. Biz aslında evrimin dinlere karşı değil de ateistlere karşı bir silah olarak kullanılabileceğini göstermek istiyoruz. Argümana geçmeden önce iki önemli kavramı bilmemiz gerekiyor. Biri naturalizmdir, diğeri ise evrim. Naturalizm çoğu ateistin sahip olduğu dünya görüşüdür. Her ateist ismini bilmese de çoğu ateist bu görüşü benimsiyor. Naturalizm doğalcılık diye de biliniyor. Naturalizme göre doğaüstü güçler yoktur. Doğadaki her şeyin bilimsel bir açıklaması vardır. Örneğin insan bilincinin tamamen madde ile açıklanabileceği savunulur. Yani insanlarda ruh diye bir şey yoktur. Her şey doğadan ibarettir ve doğa dışında hiçbir şey yoktur. İnsanlar kör bir sürecin ürünüdür ve özünde sadece maddeden oluşur. Evrim ise insanın oluşum sürecini açıklayan bilimsel teoridir. Evrimsel sürece göre doğaya en iyi ayak uyduran canlı türleri hayatta kalmayı başarır. Evrim hiçbir şeyi hesaba katmaz. Belli bir özellikte bir canlının oluşması için uğraşmaz. Doğaya en iyi ayak uyduran canlıyı seçerek devam eder. Eğer insanlar evrimleştilerse doğal olarak beyinleri ve akılları da evrimleşmiş olmalıdır. Yani beynin içinde bulunduğu inanılan zihin denen şey komple evrimleşmiş olmalıdır. Kendisi ateist olan ünlü zihin felsefecisi Daniel Dennett şöyle der. Beynimiz tıpkı bedenimizin diğer organları gibi milyonlarca yıl süren evrimin ürünüdür. Evrimsel açıdan düşünce kabiliyetimiz yemeği sindirme kabiliyetimizden farksızdır. Her ikisi de Darwin'in doğal seçilim teorisiyle açıklanabiliyor. Yani en iyinin hayatta kalması şeklinde. Peki beyin ve ona ait düşünceler hayatta kalmaya elverişli olacak şekilde evrimleştilerse aynı zamanda doğru düşünce üretecek şekilde evrimleştiklerini de iddia edebilir miyiz? Ünlü ateist sinir bilimcisi Sam Harris şöyle der. Bizim mantıksal, matematiksel ve fiziksel sezgilerimiz doğal seçilim tarafından doğruyu öğrenmek için tasarlanmamıştır. Sinir bilimcisi ve zihin felsefecisi olan Patricia Churchland ise şöyle der. Temel özelliklerine bakılırsa bir sinir sistemi organizmanın dört şeyi başarmasını sağlamaktadır. Beslenme, kaçma, savaşma ve üreme. Sinir sistemlerinin başlıca işi organizmanın hayatta kalması için beden uzuvlarını olmaları gereken yerde tutmaktır. Duyu motor kontroldeki gelişmeler evrimsel bir avantaj bahşetmektedir. Bunların daha üstün, komplike bir tarzda temsili organizmanın hayat tarzına göre ayarlı olduğu ve organizmanın hayatta kalma şansını artırdığı sürece avantajlıdır. Hakikat ise artık her neyse o kesinlikle en geri planda kalıyor. Filozof Thomas Reid şöyle demiştir. Eğer bir kişinin doğru söylediğinden emin olmak istiyorsanız ona hiç doğru söylüyor musun diye sormayın. Eğer o kişi zaten dürüst değilse o kişiye doğru söylüyor musun diye sormak da anlamsızdır. Benzer şekilde eğer beynimiz hayatta kalmaya elverişli olacak şekilde evrimleştiyse Beynin ürünü olan düşüncenin güvenilirliğine nasıl güvenebiliriz ki? Plantinga'nın naturalizme karşı evrimsel argümanı bu noktada devreye giriyor. Plantinga hem naturalizmi hem de evrimi aynı anda benimseyemeyeceğimizi söylüyor. Çünkü hem naturalizmi hem de evrimi kabul etmemiz durumunda bilişsel yeteneklerimize hiçbir şekilde güvenemeyiz. Eğer naturalizmin doğru olduğuna inanıyorsanız aynı zamanda bu inancın sizin hayatta kalmanız açısından yararlı bulunduğu için beyniniz tarafından oluşturulduğuna da inanmak zorundasınız. Yani doğru olduğu için değil. Yani naturalizm aslında kendini çürütüyor burada. Bunu şimdi basit bir kısır döngüyle gösterelim. Bu döngü aynı zamanda videonun özeti niteliğindedir. Naturalizmin doğru olduğuna inanıyorum. Evrimsel sürecin bir ürünüyüm. Tüm inançlarım hayatta kalmama elverişli olacak şekilde evrimleşmiştir. Buna naturalizmin doğru olduğuna inanıyorum inancı da dahildir. Naturalizmi kabul etmemiz durumunda aslında bütün inançlarımız sadece bizi hayatta tutmak için programlanmış oluyor. Yani doğru sandığımız her şey bir çeşit illüzyondan ibaret olmuş oluyor. Felsefeci John Gray şöyle demiştir: İnsan zihni evrimsel başarıya hizmet ediyor, hakikate değil. Bunun aksini düşünmek Darwin öncesi insanların diğer canlılardan farklı olma düşüncesine götürür bizi. Darwin'in teorisi bize gerçeğin ve hakikatin hayatta kalmak için gerekli olmadığını göstermiştir. Gerçeğin evrimsel açıdan gerçek olmayandan üstünlüğü yoktur. Bizzat Darwin bile zamanında şöyle bir itirafta bulunmuştur. İçimde daima korkunç bir şüphe yükseliyor. Acaba daha düşük primatlardan evrimleşen insan zihnine güvenilebilir miyiz? Eğer bir maymunun aklından bir şey çıkacak olsaydı acaba maymunun aklından çıkan şeylere güvenebilecek kişi olur muydu? Aklınıza gelecek ilk şey muhtemelen iyi de ama bize çok mantıklı gelen şeyler nasıl güvenilmez olabilir ki şeklinde olacaktır. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir insan suya düştüğünde ıslak hisseder. Çünkü o bir su canlısı değildir. Fakat bir balık zaten devamlı suyun içinde olduğu için ıslak hissetmez. Hatta ıslak olmanın ne olduğunu bile bilmez. Aynı şekilde eğer aklımız bizi hayatta kalmaya elverişli kılacak şekilde evrimleştiyse bize çok mantıklı gelen şeylerin aslında hakikat değil de bizi hayatta tutmak için avantajlı olan şeyler olduğunu zaten fark etmeyiz. Bir kısmı gerçekten de hakikat olabilir elbette fakat bundan asla emin olamayız. Aklınıza gelebilecek bir başka olası eleştiri de beyin hayatta kalmaya yönelik evrimleşiyor fakat akıl öyle olmak zorunda değildir şeklinde olan eleştiridir. Peki bu itiraz geçerli midir? Naturalizme göre akıl veya bilinç zaten tamamen beyin tarafından oluşuyor. İnsan beynindeki nöronlar hayatta kalmaya yönelik evrimleşiyor ve bunu yaparken doğru inancı hesaba katmıyor. Bir inancın doğru veya yanlış olmasını bırakın, istisnasız tüm inançlar zaten aynı nöronların tepkimelerine dayanıyor. Beyin hayatta kalmaya yönelik evrimleşirken Onun bir ürünü olan aklın bunun aksine farklı bir yol izlemesi söz konusu olamaz. İnsanların davranışlarına sebep olan beyin aynı zamanda insanların inançlarına sebep oluyor. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir kişiye uyuşturucu bir madde veriyorlar fakat siz yine de o kişinin ağzından çıkacakların doğru olduğunu iddia ediyorsunuz. Böyle bir şey elbette söz konusu olamaz. Beynin evrimi sizin onun evriminden bağımsız düşünmenizi sınırlıyor. Tıpkı uyuşturucu alan bir kişinin aldığı maddenin beynine etkisinden bağımsız düşünememesi gibi. Peki hakikate sahip olmak canlıların hayatta kalması için bir avantaj olamaz mı? Yani hayatta kalmayı başaran canlılar zaten hakikate sahip olan canlılar olamaz mı? Örneğin bir zebranın çalıların arasında bir kaplan gördüğünü düşünelim. Kaplanların tehlikeli olduğunu biliyoruz. Peki zebranın kaplanın tehlikeli olduğunu bilmesi, yani gerçeği bilmesi onun için daha avantajlı değil mi? Yüzeysel düşününce belki öyle olduğunu düşüneceksiniz fakat bu öyle olmak zorunda değildir. Zebralar kaplanların tehlikeli olmadığına inanarak da hayatta kalabilirler. Zebranın kaplanın onunla oynamak isteyen bir canlı olduğuna inandığını ve zebranın koşmanın bir oynama çeşidi olduğuna inandığını düşünün. Bu durumda zebra oynamak için koşmak isteyecektir. Koştuğu için de hayatta kalma şansı artacaktır. Yani zebra kaplanın tehlikesiz olduğunu düşünmesi durumunda bile hayatta kalabilir. Eğer koşma eylemi zebranın hayatta kalmasını sağlayacaksa zebranın bunu hangi düşünceyle yaptığının bir önemi yoktur. Evrimsel açıdan koşmaya sebep olan her inanç avantajlıdır. Yani canlılar yanlış inançla bile hayatta kalabilirler. Hakikat ve hayatta kalmak arasında doğrudan bir bağlantı yoktur. Hayatta kalmak için yararlı olan birçok bilgi aynı zamanda gerçeği yansıtmıyor olabilir. Mesela Einstein yıllarca evrenin statik yani değişmeyen bir yapıya sahip olduğuna inandı. Bu inançla da birçok bilimsel çıkarımda bulundu. Yıllar sonra Einstein'ın yanıldığı ve evrenin aslında sürekli genişlediği anlaşıldı. Yani Einstein yanlış bir evren algısına sahipti. Buna rağmen o yanlış algıyla yürüttüğü çoğu bilimsel çalışma bilim adına son derece faydalı oldu. Hatta bugün bile birçoğunu kullanıyoruz. Belki ileride Einstein'ın hatalı evren algısı vesilesiyle başka bir gezegende hayatlarımızı sürdüreceğiz ve insan nesli hayatta kalmaya bir süre daha devam edecek. Yani örnekten de anlaşıldığı gibi yararlı olan şeyler aynı zamanda hakikati yansıtmıyor olabilir. Evrimsel açıdan bir şeyin yararlılık derecesi doğru olup olmamasından önemlidir. Bazen doğru bilgi tam aksine canlıların hayatta kalmamasını bile sağlayabilir. Felsefeci Plantinga, hakikatin daha karmaşık olduğu için canlıların onu adapte etmesinin daha zor olabileceğini öne sürüyor. Mesela kullandığımız USB flash belleklerinde her şey bir kod olarak kaydediliyor. O kodları bilgisayarda açtığımızda resim olarak görüyoruz. Resimler asıl gerçeği yansıtmasalar bile bizim onları hafızada tutmamız bakımından daha kolay, yararlı ve az enerji gerektiren verilerdir. Bu bakımdan hakikatin evrimsel açıdan avantajlı değil de dezavantajlı bir şey olduğu bile söylenebilir. Hatta buna benzer düşünceler son yıllarda bilimden de destek almaya başladı. Mesela bir takım bilim insanları Yaptıkları evrimsel simülasyonlar sayesinde gerçeklik algısına sahip canlıların avantajlı olması gerekmediğini ortaya koymuşlardır. Araştırmayı yürüten bilim insanları bulgularını şu sözlerle ifade ediyor. Evrimin doğruluk algısını tercih ettiğine yönelik argümanlar hem teorik açıdan hem de deneysel açıdan hatalıdır. Yaptığımız simülasyonlarda gerçeklik algısının objektif gerçeklikten ziyade yararlılığa ayarlanmış olan gerçek olmayan algılar tarafından elendiğini tespit ettik. Bu doğal seçilimin gerçeklik algısını tercih etmesi gerekmediğini ima ediyor. Evrimsel açıdan kesin bildiğimiz bir şey varsa o da hakikat ve hayatta kalma arasında doğrudan bir bağlantı olmadığıdır. Aslında buna çoğu ateistin bile katılması gerekiyor. Çünkü ateistlere göre insanların dini inançları evrimsel süreçle oluştu. Fakat aynı ateistler dinlerin gerçeği yansıtmadığını iddia ediyorlar. Dünyada hala birçok dindar olduğunu düşünecek olursak ateistlere nasıl oluyor da hakikate sahip olmayan canlılar hala hayatta olabiliyorlar diye sorabilirsiniz. Bu ateistlere göre de gerçeği yansıtmayan şeylerin evrimsel avantajı olabileceği anlamına gelmek zorunda. Yani bir ateistin buna itiraz verecek olması kendisiyle çelişmesine yol açabilir. Belki aklınıza şöyle bir eleştiri de gelecektir. Birçok insanın intihar ederek yaşamlarına son verdiğini biliyoruz ve intihar hayatta kalma açısından dezavantajlı bir şey gibi görünüyor. Yani insanların intihar ediyor olması beynin aslında her zaman hayatta kalmayı arzulamadığına işaret olamaz mı? Buna dayanarak her inancın hayatta kalmak için olmadığını düşünemez miyiz ve dolayısıyla naturalizm de bunlardan biri olamaz mı? Naturalizm açısından intihara meyilli olan bir kişinin beyni bile aslında onu daha güvenli, onu daha mutlu yapacak bir yere taşıma inancına sahip. İntihar eden kişiler bile mutluluğu arzu ediyorlar. Ölmenin hayatta kalmaktan daha büyük bir mutluluk olduğuna kendilerini inandırdıkları için intihar etmek istiyorlar. Mutlu olmak istemeseler dünyada istemedikleri hayatı sürdürmeyi tercih ederlerdi. Beyinleri onlara dünyanın onlar için kötü ve uzak durulması gereken yer olduğunu söylüyor. Yani bir nevi intihar onlar için daha güvenli veya huzurlu bir yer için kapı aralıyor. Bakın burada önemli olan bunun gerçekten de öyle olup olmaması değil. Evrim tamamlanmış bir süreç değildir. Evrim deneme yanılma sürecinden oluşuyor. Evrimsel açıdan canlılar arası sürekli farklılıklar oluşuyor. Bu farklı canlılardan hangisi hayatta kalma bakımından güçlüyse onlar hayata devam ediyor. İntihar eden canlılar yanlış bir hayatta kalma inancı geliştirmişlerdir. Bu intihar etmek istemeyen canlıların hayatta kalma inancına sahip olmadıkları anlamına gelmiyor. Her iki grupta hayatta kalma inancına sahip fakat bu sadece bir grupta gerçekten işe yarayacaktır. İntihar fenomeni canlıların her zaman hayatta kalacak şekilde evrimleştikleri gerçeğini değiştirmiyor. Bir başka muhtemel eleştiri de Allah inancı da evrimsel süreçle kazanılmış olamaz mı şeklindedir. Naturalizmin doğru olduğuna inanan bir kişi ben Allah inancının da evrimsel süreçle oluştuğunu düşünüyorum dediğinde bizzat bu inancı da evrimsel süreçle oluşmuş olmak zorundadır ve biz bu inancın doğruluğuna güvenemeyiz. Yani bu iddia naturalizmin çatısı altında kendini çürütüyor.
Bir naturalist kendi inançlarının güvenilirliğinden emin olamayacağı için Tanrı inancının evrimsel süreçle oluştuğu düşüncesinin güvenilirliğinden de asla emin olamaz. Şimdi evrimi kabul eden naturalistler için sorunlu olan kısır döngüyü tekrar hatırlayalım. Peki Tanrı'ya inanan ateistler veya Müslümanlar bu kısır döngünün kurbanı olmaktan nasıl kurtuluyor? Aynı kısır döngü Müslümanlar için de geçerli değil mi? Bir teist veya Müslüman için bilişsel yeteneklerine güvenmemek için hiçbir sebep yoktur. Bir teist, Allah'ın insanları kendisini bilebilecek ve sanatını takdir edebilecek şekilde yarattığını düşünür. Hristiyan gökbilimci Kepler şöyle demiştir: Evrendeki her şeyi belli bir niceliğe bağlı olarak kuran Tanrı, aynı zamanda insan zihnine bu yapıyı anlayacak özellikleri vermiştir. Evreni anlayabileceğimiz ve aklımıza güvenebileceğimiz Kur'an'daki birçok ayetten de anlaşılmaktadır. Örneğin Bakara suresinin 26. ayetinde şöyle geçer: Allah sivrisineği ve onun da ötesinde bir varlığı misal olarak vermekten çekinmez. İnananlar bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Yine başka bir ayette şöyle geçer: Elbette göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün ard arda gelmesinde, insanlara yararlı şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki yeryüzünü canlandırdığı suda, orada her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre tabi bulutları yönlendirmesinde aklını kullanan bir toplum için deliller vardır. Bunun yanı sıra birçok başka ayette sürekli akletmeyecek misiniz, düşünmeyecek misiniz gibi ifadeler yer alıyor. Yani bir Müslümanın aklına güvenmemesi için hiçbir sebep yoktur. Müslümanlar insanların sadece maddeyle sınırlı olduğuna inanmazlar. İnsanların ruhları olduğuna da inanırlar. Yani insan bilincinin maddeye indirgenemez olduğu düşüncesini benimserler. Hatta bu Allah'ın evrim aracılığıyla yarattığını düşünen Müslümanlar için de geçerlidir. Çünkü o Müslümanlar Tanrı'nın evrimsel sürece müdahale ettiğini veya en azından Tanrı'nın evrimsel süreci bilişsel yeteneklerimize güvenebileceğimiz şekilde ayarladığına inanırlar. Naturalistik bir evrim anlayışını savunanlar ise bilişsel yeteneklerimize güvenilebileceğini iddia edecek bir temel bulamayacakları için herhangi bir doğruluk iddiasında bulunamazlar. Buna naturalizmin doğruluğu da dahildir. Biz doğaüstü güçlerin varlığına inanmıyoruz dediklerinde bu iddiaları kendi görüşlerine göre güvenilmez oluyor. Plantinga'nın argümanı bize naturalist bir yaklaşımla beraber evrim teorisinin savunulmasının kendini çürüten bir görüş olduğunu gözler önüne sermiştir. Bu konuda daha karmaşık akademik tartışmalar da var. Biz şimdilik tartışmaya burada bir nokta koymak istiyoruz. Kanalımızda evrimin İslam'la çelişip çelişmediğini detaylıca açıklayan bir video da mevcut. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Videomuzu Plantinga'nın şu düşündürücü sözleriyle sonlandırmak istiyoruz. Din ve bilim arasında yüzeysel bir çatışma fakat derin bir uyum, naturalizm ile bilim arasında ise yüzeysel bir uyum fakat derin bir çatışma vardır.